Herkese selamlar. Ayla ben. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben size yapmış olduğum bardak altlıklarını göstermek istiyorum. Ee, şöyle göstereyim ben size. Aslında hepsi birbirine aynı sayılır. Yani örme şekli aynı. Son sıralarda değişiyor. Mesela bu farklı bir renk katıp eklenmiş. Hatta ortası da sarı olabilirdi. Çok da şık durdu. Şimdi düşündüm de. E, bu da farklı. Bunun da kenarları bir zincir çekerek aynı bu şekilde yapıyorsunuz. E, bu da tavşan modeli. Ben de tavşanı çok beğendim. E, onu göstermek istiyorum size. Örme şeklini. Şöyle yapalım. Evet. Örneğimizi buraya koyalım. Ve örmeye başlayalım. E, penye iple örüyoruz tabii ki. Ben şimdi burada tığın numarasını vermeyeceğim. Çünkü ipler gerçekten değişiyor. Kimi çok kalın, kimi çok ince. Siz ipinize göre tığınızı ayarlayın. Ee, o şekilde örmeye başlarsınız. Ee, şimdi ne yapıyoruz? Sihirli e, halka yapıyoruz. Artık sihirli halkayı herkes biliyor diye düşünüyorum. Bilmiyorsanız lütfen yazın. Onu da öğretirim. on tane sık iğne yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Ardından kısa olan ipimizi çekiyoruz ve başladığımız yere birleştiriyoruz. Hiç dolamadan direkt içinden çıkarıyoruz. İlk sıramız bitmiş oluyor. Şurayı ördük şu an. Şöyle. Ne yapıyoruz? İki zincir çekiyoruz. Doluyoruz ve aynı yere batıyoruz. Bir kere de çıkarıyoruz. Doluyoruz. Diğer yanına batıyoruz. Bir kere de çıkarıyoruz. Doluyoruz. Aynı yere batıyoruz.
Bu şekilde örmeye devam ediyoruz. Her seferinde ikişer kere aynı yere batmış oluyoruz. Çok basit arkadaşlar, bunu yarım saatte örebilirsiniz. Mesela ben burada bir tanesini kaçırdım. Şimdi fark ettim. Evet, bir kere batmışız. Hemen oraya iki yapıyoruz ve devam ediyoruz. Bir, iki. Farklı renklerde örebilirsiniz. Çok da şık durur. Şöyle elimizi düzeltelim. Evet, bir kere batmışız. Bir daha batıyoruz. Her sırada iki kere aynı yere batmış oluyoruz. Evet, bitiş yere geldik. Buraya da iki kere batıyoruz. Ve ilk başladığımız yerden birleştiriyoruz. Şu şekilde. İkinci sıramız da bitmiş oldu arkadaşlar. Çok hızlı gidiyor farkındaysanız. Yine iki zincir çekiyoruz. Ve yine doluyoruz. Aynı yere batıyoruz. Yine aynı şekilde bir kere de çıkarıyoruz. Yani iki sefer buraya battık. Şimdi ne yapıyoruz? Bir kere batıyoruz. Bir iki, bir tek. Bir çift, bir tek. Şimdi çift olmuş olması gerekiyor. Şimdi tek. İşlem aynı arkadaşlar, değişmiyor. Yalnızca bir tek, bir çift bu şekilde gidiyor. Ne yaptık? Tek. Şimdi çift. Tek. Şimdi çift. Tek.
Evet, oldu. Hı. Şimdi çift yaptık. Bakın yarısı bitti bile. Tek, çift diye gidiyor bu örnek. Bu üçüncü sıramız. Tek sıra kalıyor zaten. <clears throat> Tek yaptık. Arkadaşlar ipi sıkmıyoruz. Biliyorsunuz penye hep toplanıyor. O yüzden çekmeden ihtiyacı olduğu kadar alabilir ipin. O serbest olmalı ki örnek toplanmasın. Bir zorluğu yok arkadaşlar. Hemen bitiyor. Çok çabuk yapıp hediye edebilirsiniz. <laughs> İnternette satabilirsiniz. Şöyle iki tek. Buraya da çift geliyor. Zaten çiftle başlamıştık. Buraya da tek geliyor. Ve yine aynı şekilde birleştiriyoruz arkadaşlar. Bakalım neredeyiz? Hemen hemen içini yaptık. Gördüğünüz gibi. Şimdi ne yapıyoruz? Bir tane zincir çekiyoruz. Aynı yere sık iğne yapıyoruz. Yalnız tek tek, fakat kesinlikle ipi sıkmıyoruz. Rahat rahat ip dönebilmeli elimizde ki toplanmasın. İstediği şekilde şekil alsın. Şöyle. Şimdi ben o başladığım yerde değil de daha ileride kulağını yapacağım. Ee, aynı iyi bir başlangıç olan yer değil de şu ortalarda olsa daha güzel oluyor. Mesela burada olabilir artık. Evet, ne yapıyoruz? altı tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Hemen akabininde bir iki atlayıp üçüncüyü sık iğne şeklinde çıkarıyoruz. Bir kere doluyoruz. Bir sonrakine batıyoruz. Yine tek kere de çıkarıyoruz. Tekrar bir sık iğne yapıyoruz buraya. Ve aynı yere batıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi ipi çekmeden, sıkmadan şöyle tek kulağı yapmış olduk. Bu arada bir tane sık iğne yapıyoruz. Ve diğer kulağa geçiyoruz. altı tane zincir. üç, dört, beş, altı tane zincir çektik. Evet, ne yapıyoruz? bir, iki, üçüncüye batıyoruz. Şu şekilde sık iğne yapıyoruz. Bir kere doluyoruz. Tekrar yanına batıyoruz. Üçünü birden bir kere de çıkarıyoruz. Ardından bir kere daha sık iğne yapıyoruz. Ve aynı yere batıyoruz. Burada da sık iğne şeklinde çıkarıyoruz. İki kulağımız da oldu. Şöyle. Evet. Ne yapıyoruz? Tekrar sık iğnelere devam ediyoruz. Dediğim gibi ipi sakın çekmeyin. Kendi kendine özgürce gelsin. Şöyle rahat rahat. İsterseniz kulaklarını biraz daha bile uzun yapabilirsiniz ama bence yeterli. Gördüğünüz gibi ortaya çıktı. Sonuna kadar sık iğne ile devam ediyoruz.
Evet, bitişe geldik. Yine burayı sırayla birleştiriyorum. Şu şekilde göstermek istiyorum arkadaşlar. Kulaklarımızla bir arada olmuş oldu. Şimdi eğer bu modeli uygulamak istiyorsak kenar olarak nasıl yapıyoruz? Şöyle. Değişen çok bir şey yok. Bir zincir çekiyoruz. Rahat ip olmalı. Akabininde çıkarıp şu şekilde içinden geçiriyoruz. Şöyle bir zincir çekiyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Sırayla böyle doldura doldura gidiyoruz. Şöyle. Onun modeli bu. Bu ise aynı. Şimdi yapacağımız olandan. Evet. Şöyle bir yapalım. Hı. Ne yapıyoruz? İpi bir kere rahat bırakıyoruz. Özgür olmalı her zamanki gibi. Hemen sıradaki yere batıyoruz. Ve bir kere de çıkarıyoruz şu şekilde. Evet. Biz şu an ona çerçeve yapıyoruz. Hem kenarları daha kalın görünsün, hem de toplanmasın diye. Şu şekilde etrafından dönüyoruz. Şöyle açınca zaten gözüküyor. Mesela şurada bir yer daha var. Ve tek burada bir tane olacak. Evet, şurası. Onu da atlamıyoruz. Kulağın etrafından örmeye başlıyoruz. Ona da çerçeve yapıyoruz. Sırayla gittiğiniz zaman zaten hepsi sırayla oluyor. Şöyle. Ben de bazen sıkıyorum, unutuyorum. Aslında hiç sıkmamamız gerekiyor. Toplanmaması için. Ve şu arada tek zincir olunca yine tek olana geçiyoruz buradan. Tekrar buraya batıyoruz.
Daha bakalım şurada nerede? Evet, burada. Şu şekilde dönüyoruz. Evet. Şöyle düzeltiyoruz kulaklarımızı. Ve sıradaki yere geçiyoruz. Aynı şekilde devam ediyoruz. Kenarı olduğu gibi çerçeve geçiliyor. Dediğim gibi bu çerçeveyi farklı renkte de geçebilirsiniz. Mesela şu sarı gibi olduğu gibi sarı da olabilir. Evet. Bir zorluğu yok arkadaşlar. Bunu buradan ipi alır almaz içine geçirdikten sonra zaten o kenar örülüyor. Yani bir on beş yirmi dakikada bunu rahatlıkla örebilirsiniz. Aa, ben arkadaşıma hediye olarak ne götüreceğim diye düşünmenize gerek yok. Evde penye ipiniz varsa hemen örüp çok da şık, artı bence çok kıymetli. Yani bir arkadaşa da böyle el emeği verildiği zaman gerçekten değerli oluyor. Şu şekilde geriye çıkardık. Ve bir zincir atalım. Makasla keselim. Evet. Şöyle yapalım. İpini gizleyelim. Evet.
Benim tığım birazcık tutukluk yaptı bugün bana. Neyse. Çözdük sayılır. Şöyle bir rahatlatalım. Fazlalıklarını kesiyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Tavşanımız hazır. Umarım beğenmişsinizdir. Her şey için teşekkür ederim. Bir kere beni izlediğiniz için. Bu benim ilk çekimim. Ee, bana destek olursanız çok sevinirim. Ee, beğendi yapabilirsiniz. Abone olabilirsiniz. E, yorum yazarsanız da çok çok güzel olur. Her şey için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.